Merhaba. Yine pekiştirmeye devam ediyoruz güzel kardeşler. Yeni sorularla geldim karşınıza. Hemen yine fiziki coğrafya kısmımızı, yer şekilleri kısmımızı hadi pekiştirelim bakalım. Neler varmış neler. Haydi gelin soru çözelim. Şimdi ilk sorumuz diyor ki yer şekillerinden dolayı akış hızı çok yüksektir. Ha, akarsu soracak. Ülkemizin gövde yüksekliği en fazla olan barajı bu akarsu üzerindedir. Gövde yüksekliği Türkiye'de en fazla olan baraj Yusufeli Barajı'dır. Yusufeli Barajı. Bu baraj Türkiye'nin en yüksek, dünyanın, dünyanın kendi sınıfında tabii ki beşinci yüksek barajı olma özelliğine sahiptir güzel kardeşler. Önemlidir, dikkat. Rafting sporu bakımından önemlidir. Evet, rafting de yapılır. Hızlı akıyorsa zaten. Akış hızı yüksekse rafting sporuna da uygun olmuş oluyor. Ülkemizden doğup sınırlarımız dışından denize dökülen akarsulardandır. Şimdi zaten buradaki sizin için seçici olan, bak mesela yer şekillerinden dolayı akış hızı yüksek. Bir sürü akarsu var. Bu senin için seçici değil. Rafting sporu bakımından önemli diyor. Akdeniz'deki birçok akarsuda yapılıyor güzel kardeşler. E bu da tam böyle bir yere götürmüyor seni. Birçok akarsudan bahsetmek mümkün. Ülkemizden doğup sınırlarımız dışından denize dökülenler, düşünüyorum Fırat. Ama gövde yüksekliği en yüksek baraj orada değil. Dicle, Zap, Aras, Kura, değil mi? Bunlar var. E ama bunlar e, hocam sanki şey değilmiş gibi, Yusufeli Barajı'nın bulunduğu yer değilmiş gibi. Başka kim kaldı? Çoruh Nehrimiz kaldı. Çoruh Nehri Yusufeli Barajı'nın da üzerinde bulunduğu bir diğer baraj, onu da söyleyelim. Deriner Barajı. Deriner Barajı, bu da Türkiye'nin ikinci yüksek gövde yüksekliğine sahip olan barajı zaten. Bunların ikisi de Çoruh Nehrimiz üzerinde Doğu Karadeniz'de yer alıyor ve hızlı akan bir akarsudur. Bu özellikler Çoruh Nehri'ne ait özelliklerdir kardeşler. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Peki gelsin başka bir soru. Diyor ki ülkemizin bir yarımada ülkesi olmasından dolayı dalgalar kıyıların şekillenmesinde önemli bir dış kuvvettir. Doğru. Evet evet. Yukarıdaki Türkiye haritasında işaretlenmiş alanlardan hangisinde dalgaların biriktirme şekilleri? Hmm, bu önemli. Biriktirme şekillerinin daha yaygın olması beklenir. Şimdi güzel kardeşler, şöyle bir durumumuz var. Dalgaların biriktirme uygulayabilmesi için kıyı derin olmamalı.
Kıyı derin olmamalı. Yani kıta sahanlığı geniş olan bir yer tercih etmeliyim ben böyle bir durumda. Tamam. Dalgalar biriktirme uygulayabilmesi için sığ bir kıyı olursa daha iyi olur. Peki hocam biriktirmeler içerisinde ne vardı? Kıyı oku, kıyı kordonu, değil mi? Bunlar vardı. Sonra hocam lagün vardı, deniz kulağı. Ay çok güzeldi. Sonra kumsallar, evet bahsedilebilir. Olacak yeryüzü şekillerinden bir tanesi. Kumsallar vardı bu bölgede ve Tombolo adı verilen saplı ada denilen yer şekilleri oluşuyordu. Peki şimdi bakıyorum. Hocam beş numara işaretlemiş. Burada kim var? Yıldız Dağları var. Yıldız Dağları kıyıya yakın ve paralel. E böyle bir durumda hocam e, burada kıta sahanlığı dar olacak, deniz derinleşecek. E onun içindir ki birikme yaşanamıyor. E hocam iki numaralı verdiği yer işte Kaçkar Dağları diye düşün mesela burayı. E hocam yine denizin derin olduğu bir yer, niye dağlar kıyıya yakın ve paralel uzanıyor? E aynı şey Toroslar için geçerli değil mi? Evet. E burada da mesela Akçalı Dağları var. Bunlar da kıyıya yakın ve paralel uzanıyor. Onun içindir ki birikim yaşanamıyor. E hocam üç numarayla bir numara arasında kaldım. Ege olması biraz aklımı çeliyor benim aslında. Yani Ege'ye gidebilirim diye düşündüm. Ama üç numaralı verdiğin yer Menteşe. Artık dağların uzanışı yönü değişti. E böyle bir durumda kıyı derinliği de nispeten fazla olmuş oluyor. E o zaman bir numaralı verdiği yer neresi? Hocam Güney Marmara. Güney Marmara benim için son derece uygun. Hatta bakın şurada bir çıkıntı görüyor musunuz? Bak denizin içerisine doğru bir çıkıntı. E buranın zaten Balıkesir'in Erdek ilçesinin bulunduğu yer. Burası Tombolo güzel kardeşler. Balıkesir'in Erdek ilçesinin bulunduğu yer Tombolo zaten. Onun içindir ki e, dalgaların biriktirme uygulayabilmesi için denizin derin olmaması gerekiyor. Bunu da bize bir numaralı alanda vermiş, bizim için gayet uygun. Neresi benim için uygundur dersen eğer hocam ben bu tarz sorularda önce şu Bafra çevresine, Bafra Çarşamba'ya bakarım, Adana çevresine. Çukurova tarafına bakarım. Burada da deniz çünkü sığdır. Sonra Ege'de şu Menteşe dışındaki kıyı alanlara bakarım ve Güney Marmara'ya bakarım. Eğer dalgaların biriktirme şekillerini görmek istiyorsam. Ya Marmara kıyılarına genelde bakabilirsin tabii ki. Kuzeyinde de var. Şöyle yapalım. Marmara kıyılarının geneli diye düşünebilirsiniz bunu. E adam baktım bir numarayı vermiş zaten. Cevabım da olacak. Tamam, hadi bakalım. Gelsin başka bir soru gelsin. Diyor ki ülkemizde eğim ve yüksek yükselti değerlerinin az olduğu bir yer. Evet. Burada neler olur diyor. Hangisi savunulamaz diyormuş. Bakalım. Akarsuların aşındırma güçleri azdır diyor. Hayır. Böyle bir şey yok. Niye? Eğim değerleri fazlaysa akarsu hızlı akar. Akarsu hızlı akıyor ise aşındırma gücü de fazla olur.
Akarsuyun aşındırma gücü fazla olacak. Bu aşındırma güçleri, ha, eğim değerlerinin az olduğu diyor. Pardon, özür dilerim, düzeltiyorum hemen. Ee, eğim değerleri az ise akarsuların aşındırma güçleri de azdır. Doğru, akarsu yavaş akacak, eğimli yerlerde hızlı akıyor. Peki diyor ki akarsu vadisinde yer yer dev kazanlarına rastlanır. Dev kazanı olabilmesi için şelale olması gerekiyor mu? Evet. E şelaleler eğim kırıkları değil midir? Evet. E burada eğim ve yükselti azmış. E o zaman bu benim için uygun değil güzel kardeşler. Peki yarı kurak iklim sahasında yer alır diyor. İklimle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Ben sadece eğim değerlerinin az olduğunu biliyorum. Öyle söylemiş. Eğim ve yükselti az demiş. İklim nedir? Ona dair hiçbir bilgim yok güzel kardeşler. Peki adam ne diyor? Hangisinin doğru olduğu savunulamaz diyor. O zaman bir doğruymuş. Evet ama iki ve üç benim için uygun değilmiş. E o zaman doğru cevabımız Edirne seçeneğinde verilmiş güzel kardeşler. Tamam. Güzel. O zaman hemen devam edelim. Yeni bir soru gelsin bakalım neler varmış. Evet. Diyor ki yukarıdaki haritada numaralandırılmış yerlerden hangisinde kanyon vadiler daha fazla bulunur diye bir soru sormuş güzel kardeşler. Kanyon vadiler fazlaca olacakmış. Şimdi öncelikle şunu düşünmelisiniz. Kanyon vadi nerede olur? Kanyon Vadi'nin adresi neresidir diye düşünmeniz lazım. Güzel kardeşler, kanyon vadiler çoğunlukla karstik arazilerde oluşmuş vadi tipleriydi. Bizim bilmemiz gereken vadilerden çentik vadiler var. Eğimin fazla olduğu yerler Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgesinde fazlaydı bunlar. Sonra bunun tam tersi tabanlı vadi vardı. Onlar da Ege ve Marmara'da fazlasıyla bulunuyordu. Niye? Eğimin az olduğu yerlerdi. Boğaz Vadi vardı mesela. Boğaz vadiler için biz biliyoruz ki bunlar dağ sıralarına akarsular yarıp gidiyordu ve Karadeniz'de fazlasıyla bulunuyor idi. Kanyon vadileri biliyorduk. Kanyon Vadi denildi mi de Akdeniz'e bakıyorduk çoğunlukla. Değil mi? Köprülü Kanyon'dan bahsetmiştik hatta. Çok güzel bir yer diye. E o zaman ben karstik araziye bakacaksam, daha önceki sorularda, videolarda konuşmuştuk. Karstik arazinin adresi Akdeniz değil mi? Evet. E o zaman doğru cevabımız A seçeneğinde verilecek güzel kardeşler. Bu alanda karstik vadilerde, karstik arazilerde oluşmuş kanyon vadileri fazlasıyla göreceğiz demektir. Peki o zaman hemen gelsin başka bir soru. Diyor ki verilen sahalarda oluşum açısından evet aşağıdakilerden hangisiyle eşleştirilemez diyor. Hmm, eşleştirme yapalım. Mantıklı, güzel soru. Severim. Peki diyor ki Kaş Finike kıyıları. Finike Kaş kıyıları denildi mi benim aklıma ilk gelen şey Dalmaçya kıyı oluyor güzel kardeşler.
Dalmaçya kıyı tipi geliyor. Vermiş mi seçeneklerde? Evet vermiş. Dalmaçya kıyıyla eşleştirdim. Kapıdağ Yarımadası. Bir önceki soruda sanki konuşmuştuk bunu, değil mi? Kapıdağ Yarımadası denilen yer Balıkesir'in Erdek ilçesinin bulunduğu denizin içine çıkıntı vardı ya. Heh, Kapıdağ Yarımadası bir tombolo olduğunu söylemiştik. E o zaman tombolo vermiş mi? Vermiş, eşleştirdim. Durusu diyor. Bunun diğer adı Terkos zaten güzel kardeşler. Terkos, Durusu. Bu nedir? Bu bir lagündür. Bu bir kıyı set gölüdür. Kıyı set gölü. Hangisini verdiyse artık bakacağım. Lagün diye de vermiş olabilir. Kıyı set gölü diye de vermiş olabilir. Bakıyorum, evet lagün diye vermiş. Onu da aldım, tamam. Güneybatı Ege kıyıları. Yani Menteşe yöresinden bahsediyor sanki. Menteşe yöresi denildi mi birçok şey geliyor aklıma. O zaman kalan seçeneklerden bakayım ben en iyisi. Ne diyor? Kalanklı kıyılar diyor ve Riya kıyılar diyor. Hocam Menteşe yöresi Riya kıyı tipinin bulunduğu yer. Riya kıyı tipi. Şimdi Riya kıyılar için güzel kardeşler e, unutmamamız gereken yerlerden diye düşünmeniz lazım. Boğazlar, İstanbul ve Çanakkale boğazları ve Menteşe yöresi zaten. Riya tipi kıyı dedim mi bunlar aklımıza geliyordu. E o zaman bunu da vermiş. Kalanklı kıyı bu eşleştirmede yer almıyor. Peki kalanklı kıyılar neredeydi? Mersin Silifke'de yer alıyordu güzel kardeşler. Güzel. Mersin Silifke'de kalanklı kıyılar varmış. Böyle eşleştirme sorularını severim. ÖSYM'de sever zaten bunları. Peki diyor ki aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin masif, yaşlı heh, arazilerine örnek olarak gösterilemez diye bir soru var. Kastamonu Devrekani. Evet, burası bir masif alandır. Kastamonu Devrekani, Kastamonu Zonguldak çevresi bir masif alandır. Sonra Sinop İnceburun diyor. Sinop İnceburun'da ben bir masif alan hatırlayamadım açıkçası. Taşeli Anamur yöresi, evet burası bir masif alandır. Mardin Eşiği diyor. Evet, Mardin Eşiği bir masif alandır. Yıldız Dağları, evet Yıldız Dağları bir masif alan. Sinop İnceburun Türkiye'nin kuzey uç noktasını ifade eder. Kuzey uç noktasıdır. Ama masif olma özelliğine sahip değildir güzel kardeşlerim. Onun içindir ki doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiş şeklinde bakacağız. Tamam. B seçeneğinde doğru cevap verilmiş. Peki. İşte bu videolukta bu kadardı güzel kardeşler. Sizler de lütfen soru çözmeye devam edin. Sonraki videolarda neler var? Artık iklim bilgisini konuşmaya başlıyoruz. Güzel bir konudur, keyifli bir konudur. O zaman iklim videolarıyla hadi devam edin bakalım. Neler neler varmış acaba? Haydi gel bakalım sonraki videoya.